Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, çok e, kolay diyemeyeceğim. Yani bana göre kolay ama yeni oyaya başlayanlar için zor olabilir, birazcık zahmetli olabilir. İp koparmadan yazmanızı tek seferde döndüğünüzde bitebilecek bir oya modeli göstereceğim. Yazmamın rengini, kodunu, tığımı, tığlamamı hepsini size söyleyeceğim şimdi. Öncelikle videonuzda altyazı varsa sağ üst köşede C C yazan yere tıklayarak altyazıyı kapatabilirsiniz. Ee, görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız yine şuradaki ayar düğmesine basıp oradan gelişmişi, kaliteyi seçip bin seksene videoyu getirebilirsiniz. Sizin için elimden geldiğince yakın çekim ve net videolar çekmeye özen gösteriyorum. Yazmam Cenk marka, rengi sütlü kahve, kodu da dört yüz yirmi altı. Yine Altın Başak'ta dört yüz yirmi altı numaralı ipi aldığınızda yazmanızla birebir aynı renk olduğunu göreceksiniz. İkisinin kodu da aynı zaten. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Tığlamam iki zincirle. Şöyle göstereyim size. Tığlama videosunu açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitledim ve şöyle tığ battımdan giriyorum. Herhangi bir tığ battımdan girdim. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki alarak tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buradaki trabzanıma iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki sık iğne yaptım. iki zincir çektim, sıradakine kapattım. iki zincir çektim, bir defa doladım, sıradaki tığ battısına girdim. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. Başlangıç için bu kadar yeterli. Ama siz böyle dört beş tane bu işlemden yapsanız çok iyi olur. Ben şimdi böyle uzatmak istemiyorum.
on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim bakın. Çevirdim oyamı. Bir önceki çimenin tepesine batıyorum. Şöyle bakın, dört zincir çekmiştik burada. Battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip çevirdim. Tığıma iki defa dolayıp burada oluşturmuş olduğum yuvamdan girdim. bir, iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. İpimi şöyle bir uzattım bakın. Şöyle. Bu iki trabzanın arasından girdim. İpimi aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. iki oldu. Devam ediyorum bu şekilde. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bakın ilmek topladım. Tığıma doladım, hepsinden çıkardım, kapattım. bir, iki defa doladım. Aynı yere giriyorum. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim, uzattım. Bu bir. Yine girdim, dibinde bir zincir çektim, uzattım. iki. Devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine bakın on tane ilmek topladım. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. Tekrardan iki defa dolayıp aynı yere giriyorum. bir, iki, iki, iki şeklinde çıkardım. Bir zincir çektim, yine uzatıyorum. Bu birinci. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsinden çıkardım, kapattım. İki defa dolayıp yine aynı işlemi yapmaya devam ediyorum bakın. Toplamda üç taneydi, beş tane olacak. Uzattım. Hızlı bir şekilde yapacağım şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsinden çıkardım, kapattım. Son kez iki defa doladım ve bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. Bir zincir çektim. Son kez bu işlemi yapıyorum şu anda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsinden çıkardım, kapattım bakın. Şimdi on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim. on zincirimi bu araya kapatıyorum. Yine on zincir. bir, iki, üç, dört. Yine on zincirimi bir sonraki araya kapatıyorum. altı oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir bu araya kapatıyorum. on zincir buraya kapatıyorum. on zincir bakın sondaki araya kapattım. Bir zincir çektim. Buradaki çimenime sabitliyorum. Tekrardan bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Evet bakın bu durumdayız. Şimdi buraya bir sık iğnesiyle girişimi yaptım. bir, iki zincir çektim, girdim, kapattım. Bu bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hep aynı işlemi yapıyorum bakın. Kaydırdım biraz. dokuz, ve on. Hemen yandaki zincire şöyle bakın, ipimi aldım, kaydırdım. iki zincir çektim. bir, iki. Buraya da böyle on tane yapıyorum. üç. Hepsine on tane yapıyorum arkadaşlar. Evet bakın hepsine onar tane e, sık iğne yaptım. iki zincir çekip kapattım. Şimdi burada burada beş zincir çekmiştik. Şurayı hatırlarsanız bakın şurayı. Burada da beş zincir çekerek aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim ve aşağıdaki yuvama kapattım. Şimdi zemine ineceğiz. Şuraya iki tane sık iğne yapıyorum bakın. Buradaki minik trabzanıma iki tane sık iğne yaptım ve iki zincir çekip yandaki tığ battısına kapattım. Şimdi bu tarafta oyamızı birleştirmiştik. Bu tarafta da oyamızı birleştireceğiz. Onun için iki zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim ve çevirdim şöyle. Bir zincirimi buradaki e, herhangi bir yere, şuraya mesela, şuradaki ilk pıtırcığın içine kapatabilirim. Tekrardan bir zincir çektim, çevirdim ön yüzü. Buraya iki tane sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. Yine iki zincir çektim, sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. iki zincir çektim, bir defa doladım, sıradakine girdim. üç seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki. iki zincir çekip sıradaki tığ battısına kapattım. Tekrardan iki zincir, bir defa doladım, sıradakine giriyorum. bir, iki, üç seferde tığımdan çıkardım. dört zincir çektim, aradan girdim, kapattım. iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde e, iki zincir yan tarafa kapatıyoruz. Bu şekilde şimdi e, on tane ara vereceğim. E, yani onuncudan geri döneceğim. Yani onuncu şurası olacak, şurası olacak bakın. dokuzuncu burası, onuncuya on zincir çekip bir öncekine kapatacağım. E, bir tane daha yapacağım yanına.
Bu kadar da anlatımı. Ütüleyip geliyorum. Bir tane daha yapıp ütüleyip geliyorum. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde bakın. onuncudan dönüyoruz demiştik. Şuraya kadar yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncuda tomurcuk yapmayıp on zincir çekip geri dönüyoruz ve şu üst kısmı tekrarlıyoruz. Bakın böyle. E, bence verdiğim ara ideal diye düşünüyorum. Daha az da yapabilirsiniz. Şöyle mesela. Bilmiyorum, çok yakında güzel olacak diye güzel olacağını zannetmiyorum. Ee, sayıları da çok kolay. Şu ana zemini on zincirle yaptık. Dolguları on tane ile yaptık. Üstünün zincirleri de on zincir. Sık iğneleri de on tane. Hepsi onar tane. Aradaki çimen de on. onuncudan geri döndük. Ee, böyle bence güzel bir model. Ee, tek renk yazmalara da yapabilirsiniz. Çiçekli yazmalara da yapabilirsiniz. Her yere yapılır yani. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.